Tarihçi Cezmi Yurtsever Bey ile Adana'yı konuştuk. Adana deyince Ulu Cami akla gelir. Ulu Cami'nin bilinmeyen sırlarını konuştuk. İşte Ulu Cami'deki kabristanlar.
Şimdi caminin bodrum katı aşağıdaki tarihi mezarlığa doğru gidiyoruz.
Dikkat et. Dikkat et. Çıkartmana bak.
Evet, şimdi burası caminin bodrumundaki tarihi mezarlık. Bu camiyi yapan Ramazanoğlu Beyleri önce bir mezarlık yaptırmışlar. Onlar ölüm gerçeğini çok iyi biliyorlardı. Ve alt kısımda böyle e, öldüklerinde konacakları küçük küçük boşluklar vardı, yani mezar yerleri vardı. Bakın kapakları orada. Her ne hikmetse camiyi yaptıranlar veya Ramazanoğlu Beyleri buraya tabii sonrasında kendi mezarlarını koymuyorlar. İçeride insan kemiği yok, ceset yok ama mezar yerinde boşluklar var. Ulu Cami'nin altında böyle bir tarihi mezarlık var. Bakın kemerli olan bir mahzen gibi yer burası ve mezar yerleri burası. Kim bilir neler yaşandı burada, ne oldu bilemiyoruz ama burası Ulu Cami'nin altındaki tarihi bodrum mezar yeri. Beyler mezarı ama bir insan e, cesedinin olduğunu şu an göremiyoruz. Şimdi Ulu Cami içerisinde bu bölümde tarihi mezarlar var. Üç mezar yan yana. Sağdaki mezar Ulu Cami'nin inşaatını başlatan Ramazanoğlu Emir Halil Paşa'nın mezarı. Ve bu da Mehmet Şah'ın mezarı, Mustafa'nın mezarı. Üç mezar var. Ama tabii Ramazanoğulları ailesi sayısı bu kadar az değil. Bu büyük bir aileydi. Ailenin büyük bir mezarlığı vardı ama o mezarlık hemen Ulu Cami'nin önündeki bugünkü park yerinin içerisindeydi. bin dokuz yüz kırklı yıllarda o mezar kaldırıldı. Batı bölümünde duvarların içerisinde küçük bir mezarlık daha var. Ama buranın bir başka önemi var. Bakın hemen karşımda bugünkü Türkiye Devleti'nin ay yıldızlı albayrağı var ve Kur'an ayeti yazılı yeşil bir bayrak var. Karşımdaki görmüş olduğumuz küçük dolapta Osmanlı döneminde orada cihat bayrağı vardı, sancak vardı, kutsal sancak vardı. Padişah savaş açtığında Adana valisine hemen ferman gelir. Adana'daki tımarlı sipahiler ve diğer askerler acele toplansınlar ve bir bayrak altında cepheye gelsinler denilir.
İşte oradaki bayrak indirilir, Müftü Efendi dua eder, vali konuşur, komutanlar konuşur. Yüzlerce asker, binlerce asker buradan savaşmak üzere toplu halde hareket ederler. Yani büyük çapta askerler önce İstanbul'a varır, sonra Balkanlar üzerinden Viyana kapılarına, Macaristan'a, Bosna Hersek'e, Tuna boylarına buradan askerler gider. Osmanlı'nın yaptığı büyük savaşlarda, pek çok savaşta Adanalı askerler verilen görevi başarılı yaptılar. Onların bir kısmı şehit oldu, bir kısmı gazi oldu. İşte savaş öncesinde Adana'da Kutsal Cihat Sancağı'nın konduğu, bakın, dolap veya kutu orada. Bugün bile orası kapalı ama aşağıda Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığının simgesi bayrak var ve İslamiyet'e gönüllü bağlı insanların e, sevdiği yeşil cihat bayrağı var. O da burada duruyor. Buranın özelliği böyle.